Selam arkadaşlar. Burası Kanarya Tecrübe TV. Ben Refik Başyiğit. Bugünkü konumuz tüy. Tüy dönemi biliyorsunuz geldi çattı. Artık yaz aylarına gelmiş bulunmaktayız. Tüy değişimi ve ara tüyü anlatacağım bugün sizlere. Şöyle görselimize de tüye girmiş bir crested koydum, erkek. Yani canınız sıkılmasın arada beni dinlerken bunu da izleyin dedim. Şimdi tüy dönemi arkadaşlar yazın başlarında normal şartlarda başlar. Ortalama 2 ay 3 ay içerisinde tüy dönemi biter. Tüye girmeyen kuşlarımız maalesef ölürler. Yani kuşların mutlaka tüye girmeleri gerekiyor. Bu normal bir süreç. Tüye giren erkeklerimiz ötmeyi kesebilir. Tüye giren dişilerimiz yumurtlamayı keser. Tüye giren erkeklerimiz hadım olurlar. Artık yumurtaları doldurmazlar. Yani yumurtalarımız boş çıkacaktır. Daha sonra tüye giren kuşlarımıza ne yapmamız gerekir? Mutlaka tüye giren kuşlarımızı kuvvetli bakmaya devam etmemiz gerekir arkadaşlar. Kuvvetli bakmadan kastım ise mamaya devam edeceğiz. Arada vitamin takviyelerinde bulunacağız. Bunlar çok önemli. Eğer kuşlarımız tüye girmiyorsa ne yapmamız lazım? Kuşlarımız tüye girmiyorsa ışığı tamamen kısmamız lazım. Yani bizim gibi yapay ışıklandırma kullanıyorsanız ışıkları kapatın. Eğer normal ev ortamında besliyorsanız üzerini örtün, karartın. O şekilde dursun. Kuşlarımız tüye girecektir. Tüye girmeyen kuşlarımız maalesef ölürler. Yaz ayları için tüye girmek normal bir durumdur. Ara tüy problemini anlatacağım sizlere. Ara tüy problemi çok sıkıntılı bir durumdur. Özellikle eşe atmadan, eş zamanı yaklaştı ve eşe atmadan kuşunuz ara tüye girdiyse maalesef o sezon o kuştan faydalanamazsınız. Bir arkadaşım beni aradı. Kuşlarını ara tüye sokmuş, neden olabilir diye bir sordu. Ben de yani telefonda dedim iki şeyden olabilir. Aydınlatma dedim. Işık kaç saat ışığın süresi? Amcam sabah namazında yakıyormuş. Akşam 11'lere 12'lere kadar ışığını açıyormuş. Yavrular Doyursun diye yavrularını. Ya o kendi kafasınca belki mantıklıydı ona göre ama maksimum arkadaşlar bu aydınlatma süresinin 14,5 maksimum 15 olması gerekiyor. Kesinlikle 15 saati aydınlatmanın geçmemesi gerekiyor. Bu çok önemli. Daha sonra dereyi geçerken at değiştirilmez diye bir atasözü var. Yani beslenme diyetini aşırı bozmayın. Yine ara tüye sokabilirsiniz kuşlarınızı. Isı problemi, ısıdan dolayı kuşlarınız tüye girer. Soğuk havadan sıcak havalı bir ortama kuşlarınızı götürürseniz belki tüye girmeyebilir ama sıcaktan soğuğa kuşlarınızı yer değiştirirseniz kuşlarınız tüye girecektir. Yani şöyle bir kanarya kümesinden kuş aldınız veya bir arkadaşınızdan bir kuş aldınız. Arkadaşınızın yeri 24-25 derecelerde ama siz üretimhanenize götürdünüz. Oradan kış aylarından bahsediyorum, sonbahar aylarından bahsediyorum. 12-13 derecelik bir yere götürdüğünüz zaman kuşlarınız maalesef ara tüye girecektir ve o sezonu maalesef boş geçireceklerdir. Daha sonra yer değişikliği de önemli. Özellikle beyaz kuşlarda, yani bu kuşu sağ taraftan sol tarafa alıyorsun. Belki de eline aldığın içindir. Çok nazik hayvanlar beyaz tüylü kuşlar. Ara tüy maalesef onlar da ara tüye giriyorlar. Dediğim gibi kuşlarınızı ara tüye sokmayın. Bu tüy dönemi ise normaldir bu sezonlarda. Şimdi bizim gibi üreticiler, yapay ışıklandırma kullanan üreticiler artık kuşlarını erken eşe attığı için erken tüye giriyorlar. Ama normal evde, normal doğal ortamlarda, doğal ışıklarda bakan arkadaşlar için henüz daha erken. Onlar da yazın ortalarında kuşları tüye girecektir. Yaklaşık 2-3 ay kadar tüyde kalacaktır. Tüy döneminde ise tüye girdiğini nasıl anlarız? Kuyruğun üst kısımlarından başlar arkadaşlar tüy değiştirmeye. Daha sonra göğüs kısmında kanatlarından atacaktır, kuyruklarından atacaktır. En son tüy dönemi kafasında biter. Kafa tüylerini değiştirmeye başlarlar. Böylelikle tüy dönemi kapanmış olur. Tüy dönemi kapanan kuşları da dişilerle erkekleri artık birbirinden ayırmanın vakti gelir. Tüydeki kuşları dişili erkekli bir arada tutabilirsiniz. Lakin tüy dönemi bittikten sonra artık erkekler iyice ben erkeğim, ben buradayım demeye başlayacaktır. Şakşaklı ötmeler başlayacaktır.
Belki atlamış olduğum konular vardır. Varsa burada yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz veya yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hemen alt tarafta kanalıma abone olun, abone ol tuşu var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.